Evet, hepimizin bildiği gibi e, öykü almak tanının yarısı anlamına geliyor. İletişim problemi çektiğimiz hastalarda e, gerek Türkçe bilmeyen, gerek e, okuma yazma bilmeyip işitme engelli olan hastalarda ciddi anlamda sıkıntılar yaşadık. E, bu proje sayesinde bu sıkıntıları e, atlatabileceğimizi düşünüyorum. Bence çok faydalı bir proje olabilir. Her zaman hastanın yanında iletişim kurabileceğimiz birisini bulmamız zor. Şikayetiniz neydi? Tamam, bir dakika o zaman. Öztoprak Aile Sağlığı Merkezi'nden Doktor Özkay. Bir hastamız için yardımınızı isteyeceğiz.
Tabii ki hocam.
Evet. Hastamızın ismi Erdem Bey.
Grip, boğaz ağrısı, baş dönmesi. Hastamız yaklaşık iki gündür baş ağrısı, grip ve e, boğazında bir ağrı hissettiğini söylüyor. Ateşi olduğunu söylüyor bana.
Erdem Bey, şikayetlerinizi aldım. Şimdi e, isterseniz muayenenizi yapalım. Buyurun. Ben Öztoprak Aile Sağlığı Merkezi'nden Doktor Özkay. E, Türkçe bilmeyen bir hastamız var.
Buyurun.
E, yardımınızı rica edeceğiz.
Evet. Tabii hocam, buyurun.
Ben hastaya çeviriyorum sizi. Evet. Hastamızın ismi Sadiye Hanım.
Nexweşiya te çi ye Sadiye Xanım? Bêje doktor te bo te muayene bike.
Hemşîre xanim.
Acizbûna te çi ye?
Ez nexweş im. Ez hatime doktor. Ez pir dikuxim.
Evet.
Ez
Öksürüyormuş hocam çok fazla.
Evet.
mîza min qaçirmiş deriyanî.
İdrar kaçırması oluyor.
Evet.
O berê jî zaten berî ez nizlê jî kevim. Berê ez bapêşê kevim.
Ha. Grip olmadan önce de öksürüğü varmış, e, ka- idrar kaçırması varmış. Fakat diyor ki şimdi grip olduğumdan beri daha çok idrar kaçırmam olduğunu fark ettim ve bu şikayet üzerine de gelip doktora başvurdum diyor.
Meral Hanım, e, Sadiye Hanım'ın e, kaç yıldır idrar kaçırma şikayeti varmış acaba?
E, Tişken de mizata aderbas tişken de mizata berde derre.
Ev du sal bû. Ev du sal bû, du sal.
İki yıl olmuş hocam.
İki yıl, peki. Hiç tedavi görmüş mü bu rahatsızlığı için?
Na.
Tu berê çûbû bo mîza xwe berdide çû doktor.
Hı. Na wele ez neçûm la.
Hayır, gitmemiş hocam.
Gitmemiş. Peki.
Meral Hanım, Sadiye Hanım'ın muayenesini yaptık. Ben e, gribal rahatsızlığı için reçetesini yazacağım ama bu rahatsızlığı kadın doğumu da ilgilendiriyor.
Evet.
Onun için e, bu uzman meslektaşımızdan yardım isteyeceğiz. Jinekolog Doktor Ayla Hanım'la hastayı karşı karşıya getirelim. Evet, şikayetlerini Ayla Hanım'a aktarsın.
Tamam hocam. Hocam, e, Sadiye Hanım gribal rahatsızlıktan dolayı aile hekimimize başvurmuş. Fakat diyor ki ben öksürdüğümde diyor idrar kaçırmam e, arttı diyor. E, daha önce de vardı, iki yıl önce de vardı fakat diyor şu an daha arttığını hissediyorum diyor. Evet.
Ama şimdi herhalde öksürükle, aksırıkla da kaçırmaya başladı. Öyle mi?
E, Sadiye Hanım doktor diyor ki ana katı da, yani tutukuku daha beter badı ne var?
Îca fazla bûye yanî bêtir jî ez ez xwe teyî berra didim. Ez xwe berbat dikim.
Hocam evet diyor, öksürükten daha çok arttığını düşünüyorum diyor. Ee, çok kötüyüm diyor şu an.
Doktor Beyciğim, hastanın anamnezine göre e, büyük olasılıkla bir sitoseli var.
Buyurun Ayla Hanım.
Onun için ikinci basamak bir e, devlet hastanesi veya başka özel bir kuruluşta kadın doğum muayenesi ve gerekirse cerrahi müdahaleye gidilmesi gerekli.
Peki Ayla Hanım, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim. İyi günler, iyi çalışmalar.
İyi, iyi günler size de. Sadiye Hanım geçmiş olsun.
Spas dikim.
Derbas bibi dibêje doktor.
Spas dikim.
Bu teletercüman e, projesi olmasaydı bugün Sadiye Hanım ve Erdem Bey ile iletişim kuramayacaktık. E, dolayısıyla e, tanımız da yarım ya da eksik kalacaktı. Tedaviler aksayacaktı. Bu zorluğu bugün e, e, teletercüman projesi sayesinde çözdük.